Onlar bulundukları zamanda geleceğe yaşamış bir uygarlık. Bu kadar önde olmalarını açıklamak zor. Zaten tarihte açıklanamayanlar açıklananlardan daha fazla. Sümerler dünyayı değiştirmeye, geliştirmeye geldi demek yanlış olmaz. En önce yazıyı bularak başardılar bunu. O yüzden tarih Sümerlerle başlar denilir. Yılın 360 gün olduğunu bulanlar da Sümerlerdir. O 360 günün içinden 4 mevsim geçer. Mevsimler, doğanın basamakları. Çocukluk, gençlik, olgunluk, yaşlılık. Bunlar da insan hayatının basamakları. Meyve ağacında doğar, büyür ve ölür. Ama meyve yeni bir hayatın özünü de taşır içinde. Ölüm sonrası yaşamdır bu. İşte mitolojinin esas kaynağı mevsimlerdir. Bu nedenle tarıma geçişle birlikte başlar mitos. Çok tanrılı bir din var Sümerler'de. Dinin esas figürü de ana tanrıça İnanna ile kocası Tammuz'dur. İkisidir mevsimleri şekillendiren. Yetimi bilen, dulu bilen, insanın insana zulmünü bilen, öksüzlerin anası Nanşe. Dulları kayıran, en yoksullara adalet getiren, sığınana kucak açan kraliçe. Güçsüzlere barınak. Nanşe, Sümerlerin tanrıçalarından biri. Kendini doğruluk, adalet ve merhamete adar. Yazdıklarına göre iyilik ve gerçek önemlidir onlar için. Yasa ve düzen, adalet ve özgürlük, doğruluk ve dürüstlük de öyle. Bunların toplamıdır ahlak. İşte Sümerler bu konuda da ilk. Etik kuralları insanlığın hayatına soktular. Bir varmış bir yokmuş. Yılan yokmuş, akrep yokmuş. Sırtlan yokmuş, arslan yokmuş. Ne yabani köpek varmış ne de kurt. Ne korku varmış ne de dehşet. İnsanın rakibi yokmuş. Klasik mitolojide insanların didişmeden yaşadığı çağdır. Altın çağ. İlk altın çağ düşüncesini konu alan bir tabletten alınmış bu sözler. Dünyanın altın çağı oldu mu? Bundan sonra olabilir mi? Sorunun cevabını tarihe bırakıp biz başka bir soru soralım. Mezopotamya'da ilk siyasal birlik kiminle başlamıştır? Sümerlerle. Ur, Uruk, Lagaş, Nippur, Eridu. Sümerlerin şehir devletlerinin bazıları. Uzun süre şehir devleti halinde yaşar Sümerler.
Ensi denilen rahip kralların elindedir yönetim. Sonra birleşme gerçekleşir ve Luga yani rahip büyük kral yönetir ülkeyi. Bu ve buna benzer her türlü bilgiyi ilk zamanlar basit resimler halinde olan 400 kadar işaretten öğreniyoruz. Tabletler olur onların dili. Ucu sivriltilmiş kamışlarla kil tabletler üzerine anlatırlar her şeyi. Kelimenin tam anlamıyla her şeyi yazar Sümerler. Okulların kurulma amacı budur. Yazıcı yetiştirmek. Okuma ve alıştırma yapmaya yönelik sözcük listelerinin yazıldığı küçük tabletler bulunur. Milattan önce 3000 yıllarına ait. Yani öğrenme, öğretme üstüne düşünmüşler. Zaman içinde okullar bilim ve kültür merkezi haline getirilir. Dil bilim ve matematikten coğrafya ve bitki bilimine kadar gerekli her türlü bilgi okullarda verilir öğrencilere. İnanması zor ama gerçek.